Cineverse'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet Köksal. Bugün House of Dragon altıncı bölüm fragman incelemesiyle karşınızdayım. Fragman incelemelerini biliyorsunuz ki normalde cumartesi günleri veriyordum. Fakat ilk beş bölüme dair genel bir değerlendirme yapmak zorunda hissettiğim için kendimi bu videoyu pazara kaydırdım. Gelecek haftadan itibaren cumartesi günden cumartesi günü yayınlanacak. Diğer videoyu izlemek isteyen olursa diye de kartını buraya ekliyorum. Siz bulursunuz onu. Dizinin yarısını geride bıraktığımızı söylememiz lazım. Hatta böyle sezon ortası final gibi bir bölümle diziyi bitirdik. Genç karakterlere de veda ettik. Aradan çok uzun bir zaman atlaması gelecek beş ve altı arasında. Laena'nın ikinci kez hamile olduğunu görüyoruz ve buradan bir yorum çıkartırsak yüz on dokuz yüz yirmi yıllarındaki yıllarına gidiyor gibiyiz. Yani öyle söyleyebiliriz ki o dönemlerde hamileydi. Ayrıca Alicent'in basamak taşı savaşlarının üzerinden bir decade, yani on yıl geçtiğini söylüyor. Yani yüz on dokuz yüz yirmilere gittiğimizi varsayabiliriz. Yani öyle söyleyebiliriz. Ben doğrudan bu yılı atlayacaklarını düşünüyorum. Arada belki basamak basamak yine birer ikişer gidebilirler. Ama ben doğrudan direkt yüz yirmi yılında başlayıp oradan ilerleyeceklerini düşünüyorum. Yani öyle söyleyeyim. Yani ona göre yorum yapacağım. Yani en son haline göre yorum yapacağım. Dolayısıyla spoiler çıkma ihtimali var. Yani zaten sonuçta geleceğe yönelik hani tahmin yapıyoruz. Yani illa bir yerlerden bir spoiler çıkma ihtimali var. Fakat yedi sekiz yıl atlandığı için yani ölen, hatta ölenlerin de olma ihtimali çok yüksek. O yüzden bu fragman incelemesini ikiye ayıracağım. Ona göre yani ilk kısımda daha çok böyle yeni eklemeler, işte çocuklar, olaylar, değişimler, bunlar üzerinden böyle biraz daha spoiler olma şansı düşük şeyler üzerinden aktarmaya çalışacağım. İkinci kısımda ise doğrudan spoiler içer-, içeren özellikle bu ölümler ve tahminler üzerinden, hani bu yorumlarım üzerinden gideceğim. Ve çok bu konuda hassasiyeti olanlar sadece ilk bölümü izlesinler. Hani şöyle yavaştan trailerımı da ekrana açayım. İsterseniz ilerle ilerleye başlayalım. Öncelikle çok fazla yeni çocuk girdi diziye. Onlara gerçekten de yeni bir yer ayırmak lazım. Yani çok geniş bir yer ayırmak lazım. Trailer'ı caraxes ile açıyoruz. O yüzden hani aynı zamanda <laughs> favorim olan Laena ve Daemon ailesiyle beraber giriş yapalım istiyorum videomuza. Daemon ve Laena evleniyor ki zaten bunun ipucunu bir önceki bölümde verdiler. Hepiniz biliyorsunuz.
Aynı zamanda Viserys'ten habersiz olarak evleniyorlar. Dolayısıyla Viserys'in onayı olmadığı için Westeros'ta çok durmuyorlar. Çok göze batmamak için falan ve Essos'a geçiyorlar. Genelde burada takılıyorlar. Ki fragmanda da onları buralarda görüyoruz. Caraxes ve Vhagar ikilisini izlemek gerçekten de keyifli olacak. Yani oldukça keyif alacağımız bir bölüm olacağını düşünüyorum ben. Ayrıca üç yeni ejderha göreceğiz yani bu bölümde. Vhagar bunlardan birisi. Bu ikili Pentos olsun, Volantis olsun derken böyle üç dört tane şehir geziyorlar. En sonunda Laena'nın ikinci hamileliği, hamileliği sırasında Pentos'ta bulunuyorlar ve oradan gitmiyorlar. Orada böyle bir tane yargıç olması lazım. Yargıcın malikanesinde, böyle şehrin dışında bir malikanede konaklıyorlar. Ki onun da görselini gördük aslında. Benim ekranımda açık. Bu size de koyarım bunları, siz de görürsünüz. Yani dizide hani aslında yüz on altı yılında, yani daha doğrusu dizide değil kitapta yüz on altı yılında bu Rhaenyra'nın üçüncü çocuğu ile aynı tarihte doğuyordu bu ikiz çocuklar. Fakat burada biraz daha değiştirecekler gibi, yani biraz, dizide biraz daha farklı. Özellikle Rhaenyra'nın çocukları farklı. Bundan videonun ilerleyen kısımlarına detaylı bahsederiz. İkizler Rhaena ve Baela, hatta Daemon bu ilk doğduklarında, yani bu normalde yüz on altı yılında bunları alıyor, getiriyor, saraya getiriyor. Hatta getirme konuları biraz olay oluyor fakat Viserys buna izin veriyor ve Viserys ile Daemon orada barışıyorlar tekrardan. Yani aralarının iyi olduğunu söylemek lazım bu dönemden sonra. Bunu dizide yansıtacaklar mı göreceğiz. Fakat hani şöyle bir yorum yapabiliriz bence. Yani bu arada dizide ikiz olarak yapmayabilirler belki. Kitapta öyle geçiyor ama sanki boy farkları falan var gibi, onu bir görmek lazım. Belki bir yaş falan küçük büyük olabilir birisi. Rhaena büyük ihtimalle olursa büyük olacak. Hani bunu da belirtmiş olayım yeri gelmişken. Daemon'un o dizi şeydeki görsellerdeki sadece böyle çatı sahnesindeki o kızlarıyla olan sahnede bile babalığın onu nasıl değiştirdiğini, ondaki o ağırlığı görebilmek için bence yeterli. Bu arada ikizlerin ikisi de ejderha binicisi. Rhaena Morning'e biniyor, Baela ise Moondancer'a biniyor. Rhaena'nın elinde yine görsellerde bir ejderha yumurtası tuttuğunu görmüşsünüzdür. Böyle ateşin yanında bir görsel vardı. Bunları hep koyacağım ben. En geç çatlayan ejderha yumurtalarından birisi bu. O yüzden böyle elinde uzun yıllar boyunca kalıyor. Yani dizimizdeki o taht savaşlarının başlayacağı yıllarda doğuyor. Yani yüz yirmi dokuz diye aklımda kalmış benim. O yüzden bu kısmı biraz daha böyle bu şekilde vurgulayacaklar diye düşünüyorum ben. Rhaenyra Harwin'le takılırken bu süreçte, isterseniz Rhaenyra'nın çocuklarına geçelim. Laenor da Qarl Corey diye biriyle takılıyor. Genç, on beş on altı yaşlarından beri beraber takılıyorlar galiba. Biraz daha büyük olacak muhtemelen. İkisi de hani önceden anlaştıkları üzere bu tabii ki de bunu sorun etmiyorlar. Fakat Laenor'un yanında, Rhaenyra'nın yanında olduğunu söylemek lazım ve ona destek veriyor bu alanda. Yani özellikle çocuklar konusunda çok ciddi bir desteği var. Yani ki En iç taraftan yaşlı, yani en iç olarak yaşayan kişi o aslında. Ya tabii bir noktada çocuklarla alakalı çıkan dedikoduların önüne geçmek mümkün değil açıkçası. Yani çocuklar demişken aslında onları da bir vurgulamak lazım. Hani tek tek onlara da bir bakalım. Yani üç tane çocuğu oluyor. Dizide biraz daha farklı gösterecekler kitaptan muhtemelen ama e, Jacaerys, Lucerys ve Joffrey. Bu üç tane çocuk oluyor büyükten küçüğe. Ya normalde kitapta bunların aralarında birer yaş var. Genelde kısaltma ile sesleniyorlar. Yani Jace, Luke ve Joff diye sesleniyorlar bunlara ki ben de o şekilde kullanacağım ağız alışkanlığı olarak hani kitaptan. Ya dizide aslında Jace ve Luke'un büyük olduğunu, Joff'un ise yeni doğduğunu görüyoruz. Yani o Rhaenyra'nın hamilelik mevzularından. Çocuklarla alakalı bu gerilimler sanki yeni başlamış gibi göstermek için o aradaki yıl atlamalarını biraz daha toparlamak için bu şekilde yapmışlar diye düşünüyorum ben. Yani ikisini büyük birini küçük gibi yapmışlar, öyle söyleyebiliriz. Normalde kitaba göre Joff'un burada dört yaşında olması gerekiyordu fakat onu yeni doğarken göreceğiz biz. Üçünün de beşiklerine ejderha yumurtaları konuluyor ve bu ejderha yumurtalarının hepsi çatlıyor. Sırayla Vermax, Arrax ve Syrax isimli ejderhalar çıkıyor üçüne de. Yani Vermax'ı zaten fragmanlarda gördük. Genç ejderha olarak o küçük ejderha oydu muhtemelen. Yani karşımıza çıkacak bu ejderhalardan, Vhagar'dan sonra bu bölümde çıkacak yeni ejderhalardan ikincisi o da. Bir tane daha var. Ondan da birazdan bahsedeceğim. Onun da Syrax'in yumurtası olduğunu söylemek lazım ki Syrax bu dönemde çok fazla yumurta bırakıyor ve hani en fazla yumurta bırakan ejderhalardan birisi. Aslında tüm tarihte bunu ilk iki almak lazım Syrax'i. Ya bu Laenor ve Rhaenyra ilişkisine Corlys'in hiç yani memnun olmadığını ve çok ciddi eleştirdiğini ve rahatsız olduğunu bu durumdan söylemek lazım. Corlys yani bundan gerçekten de çok rahatsız oluyor. Bunu ne kadar dizide verecekler bilmiyorum ama hani hiç memnun değil. Hatta ilk başta Jace'in ismini, yani Jace ilk doğduğunda Laenor bu isim için o eski bir Velaryon böyle geleneklerinden gelen bir isim olan Joffrey'i koymak istiyor. Aynı zamanda da ölen sevgilisinin adı Joffrey'i koymak istiyor. Fakat Corlys buna izin vermiyor. Yani çocuğun tipi ve doğal olarak da Laenor'dan olmadığını bildiği için buna Corlys izin vermiyor. Yani bunu Corlys'i biraz da bu şekilde göreceğiz. Yani bu konuda biraz da böyle agresif görebiliriz onu. Tabii izlemek lazım bunları. Dizide muhtemelen bu bölümde mi olacak, bir diğer bölümde mi olacak bilmiyorum ama bu bölümde olma ihtimali var bence. Bir nişan da göreceğiz yani fragmanlarda yoktu gerçi ama hani görsellerden bu bölümde olabileceğini tahmin ediyorum. O yüzden kısaca araya gireyim. Rhaenyra ve Laenor'un çocukları Jace ve Luke, Laena ve Daemon'un çocukları Rhaena ve Baela ile nişanlandırılıyor. Böylece Alicent'in çocuklarının o aile içi evliliklerle taht iddiasını güçlendirmesine engel oluyorlar. Yani bu şekilde söyleyebiliriz.
Hazır Alicent demişken bir de onun çocuklarına değinmekte fayda var. Ya gerçekten de hani çok ciddi bir şeyde çocuk girecek ve kafa karışıklığı olabilir. O yüzden hepsine tek tek vurgulamaya çalışıyorum. Dört tane çocuğu var Kraliçe Alicent'in de. Kitapta bu bahsettiğimiz ve bahsedeceğimiz toplam on bir tane çocuk var ve bu çocuklar arasında en büyükleri Alicent'inkiler. Bu şekilde söyleyebiliriz onu. Aegon, Helaena, Aemond ve Daeron. Yani bu dördünün de yaşları yakın aslında. Ee, hepsi de ejderha binicisi. Aegon böyle onların aslında biraz daha büyük olduğu için karakterlerine de girmekte fayda var. Aegon böyle biraz daha böyle çapkınlığıyla, işte o kafasına buyrukluğuyla bilinen birisi. Helaena ise o Alicent'le konuşmasının olduğu görselden de şimdi benim ekranımda yine açık. Anlaşılacağı üzere böyle biraz daha içine kapanık, ruh sağlığı bozulmaya yakın biri gibi karşımıza çıkacak ki bunun detaylarını ileride göreceğiz. Aemond, Aemond ise kafası en kırıkları, yani gerçekten gözü oldukça kara. Yani hatta şöyle diyeyim ben size, Game of Thrones'taki o Joffrey'in boşluğunu dolduracak biri varsa o kesinlikle Aemond'tur yani. Hani böyle birçoğunuzun keşke ölse diye bekleyeceği bir karakter olarak karşımıza çıkacak yani, o kadar söyleyeyim onun için. Dizide bu bölümde onu muhtemelen ejderha kovalarken göreceğiz. Abisi ve ablası ejderha bindiği için onun üzerine baskı var. Aegon Sunfire'e biniyor. Bu Daemon'un çaldığı yumurta, oradan muhabbet olan Dragonstone'a götürdüğü Mhysa'nın hamilelik mevzuları falan olduğu yumurta. Helaena ise Dreamfire'a biniyor. Dreamfire ise yani Aegon the Conqueror'ın en büyük torunu olan, aynı zamanda yani Jaehaerys'in en büyük ablası olan Rhaenyra'nın bindiği ejderha. Yani gerçekten de çok büyük bir ejderha ve dizimizdeki karşımıza çıkacak en büyük ikinci ejderha Vhagar'dan sonra. En yaşlı daha doğrusu. Büyüklük konusu biraz daha tartışmalı. En yaşlı ikinci ejderha Vhagar'dan sonra, öyle söyleyebiliriz. İkinci, ikinci jenerasyon ejderhalardan biri benim tanımladığıma göre. Yani böldüğüm zaman şöyle jenerasyonlar ki bunların hepsini anlatmıştım. Burada detayına girmeyeceğim. Ejderhalar videosunda anlatmıştım tüm ejderhalardan. Onu da buraya kartını eklerim. Siz oradan bulursunuz şuralardan bir yerden. Neyse biz çok uzatmadan Aemond'dan devam edelim. Onu dizimizde daha çok binecek bir ejderha ararken, kovalarken göreceğiz. Zaten mağarada görüntüleri vardı. Böyle kapkara kirpas içerisinde annesinin yanında duruyordu sonrasında. Orada da bir ejderha alev püskürtüyordu. Bunu tüm fragmanlarda falan zaten görmüştük. Şöyle bir dolandım. Ne demişler? Vhagar falan demişler ama hani hiç sanmıyorum ben Vhagar olduğunu. Yani muhtemelen Dreamfire olarak karşımıza çıkacak bir ejderha ki ona benziyor biraz. Hani bu bölümde gördüğümüz üçüncü yeni ejderha olacak o da. Biraz önce bahsetmiştim zaten göreceğimiz en yaşlı ikinci ejderha diye. Aemond'un Aemond'un bu sabırsızlığı altıncı bölüm, yani önümüzdeki bölüm değil, ondan sonraki bölümde, yedinci bölümde ortalığı fazlaca karıştıracak yani bunu da söylemek lazım. Onu da yeri geldiğinde konuşuruz. Ona da burada çok detaya girmeyeceğim. Buraya kadar olan kısım spoilersız kısımdı. Bundan sonra ise çok daha rahat konuşacağım. Yani ikinci bölüme geçiyorum. İsterseniz hemen puzzle'ı birleştirerek başlayalım. Alın size bir senaryo atayım ortaya. Fragmandaki kesitleri o kafamdaki senaryo ile birleştireceğim çok hızlı bir şekilde. Şöyle görsellerimden ilerlete ilerlete gideyim. Yani kraliçe bu ilk olarak bu bir kesit yayınlamışlardı. Çocuğun tipini görmek için Rhaenyra'ya emir veriyor ve kendi odasına çağırtıyor. Rhaenyra oldukça çok zor durumda olmasına rağmen ısrarla gitmek istiyor. Bu arada o yayınladıkları kesitte muhteşemdi yani, inanılmaz oynamış yani Emma Darcy. Gerçekten de bayıldım yani. Gitmek istiyor çünkü gitmezse kraliçenin çocuğu saklamak isteyeceğini, istediğini düşünmesini istemiyor. Yani kraliçenin böyle kafasında kurmasını istemiyor yani. Neden saklamak isteyebilir? Çünkü Laenor ve Rhaenyra'nın o beyaz saç, gümüş saç, yani beyaz gümüş saç ve menekşe gözler. Gerçi o filmde yok ama hani böyle bir çocuk değil, kahverengi bildiğimiz kahverengi saçlı, kahverengi gözlü, küçük burunlu, o Laenor'un karga burnu falan da yok. Yani böyle bir tip. O yüzden Alicent bu zaten aradan geçen yedi sekiz yılda bu konuyu da hakkında sürekli Viserys'in kafasının etini yiyip duruyor. Yani sürekli söyleyip duruyor. Bu arada bir de Alicent ve Lars'ın muhabbeti var. Lars babasının krala o tarafsız bir tavsiye veremeyeceğini falan söylüyor ki anlıyoruz aslında burada biraz böyle oğlu ve Harwin Strong ve hatta Rhaenyra ilişkisinden bahsediyorlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani bu süreçte geçen aradan geçen süreçte yıllar boyunca Lars'ın Alicent'in güvenini belli ölçüde kazanmış olduğunu söyleyebiliriz. Bunu aklımızın bir köşesine yazalım. Hatta abisi ile Rhaenyra'nın ilişkisini söyleyen bile Lars olabilir. Yani hani bu şüpheleri de gidip açılmışsa buradan gelebilir. Onu biraz daha böyle yükselmeye çalışırken göreceğiz. Yani muhtemelen bu bir tarafta Harwin ve Lyonel'ın konuşmasına da tanık oluyoruz galiba. People have eyes tarzı, yani böyle insanlar salak değil, etraflarındakini görüyorlar tarzı bir şey diyor. Yani çocukların bu kahverengi saç, kahverengi göz muhabbetine. Yani onların arasında da bu tartışmanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Daha sonrasında Alicent Viserys'e gidiyor ve hani bir tane tamam ama üçünün de böyle olması bir hakarettir gibisinden bir şey söylüyor. Tüm bunlar olurken bir taraftan da arkada fragman boyunca Lars'ın sesini duyuyoruz. Yani çocukların bir zaaf olduğundan bahsediyor. Bir baba işte oğlunun yaptıkları yüzünden riske girebilir falan diyor. Bunun üzerine O Aegon'un Jace'i, Jace'e tekme attığı ve yere düşürdüğü kısım geliyor. Jace düşüyor ve burada tabii ki Jace Harwin'in çocuğu. Yani krala böyle Harwin biraz endişeyle böyle yukarıya doğru bakıyor ve bir tepki vermesini bekliyor kralın ama Viserys bunu gülerek karşılıyor. Zaten Viserys o aradaki bağları kurdurmaya çalışıyor sürekli. Arkada ise tam tersi Lyonel bu sefer böyle endişeli olarak görünüyor ve Harwin acaba bir şey yapar mı diye hani öyle bir düşünce geçiriyor muhtemelen kafasında. Artık en son bir noktada muhtemelen Harwin dayanamıyor ve patlıyor Cole'a müdahale etmediği için veya biraz daha böyle taraf tuttuğu için Cole'a saldırıyor. Yani tüm bunlar olurken kral orada mı bunu bilmiyoruz ama bence oradaki Harwin'in çocuklar için endişelenmesinden zaten bu iddia kafasında dönüyor sürekli yani biliyor ama hani kafasında böyle dank etmiş olabilir yani bir anda ve o Harwin'in sesini kesmek istemiş olabilir ve Harwin'i öldürtmüş olabilir yani bu çok değer hani ihtimal verdiğim bir senaryo ama bundan biraz daha fazla ihtimal verdiğim bir tane daha var. Ona da göz atalım hızlıca. Yani tüm ihtimalleri konuşmak gerekiyor aslında ama bunun öncesinde bence bir ölüm şekline bakmak gerekiyor. Fragmanda yine gördüğümüz şekilde askerler böyle bir tane ceset taşıyorlar, ellerinde götürüyorlar. Yani en az bir tane ceset taşıyorlar yani öyle söyleyebiliriz. Yani yerlerde işte yangın işaretlerinden falan, o arkadaki şeyden falan yangın olduğunu, yani bir yangında ölmüş bir kişiyi görüyoruz burada veya birden fazla kişiyi. Diğer bir sahnede ise böyle içeride böyle demir hücrede kilitli biri var gibi. Ya tam anlaşılmıyor ama Harwin olma ihtimali var onun ve biri böyle ateşten, bu torçlardan, meşalelerden çekiyor ve bu kilitli adamın olduğu yeri yakıyor yani. Bu çok açık bence buraya kadar olan kısım. Şimdi parçaları birleştirmeye devam edelim. Özellikle öncekilerden gelerek. Bu önceki yayınlanan fragmanlardan bir tane görsel vardı. Bu at arabasıyla beraber Harrenhal'a doğru giden birilerini görüyorduk. Yani böyle bir üç beş kişilik bir grup, küçük bir grup gidiyordu. Yani bir tane at arabası vardı. Önde atlılar falan vardı galiba. Ve dizi öncesi çekilen görsellerden birinde de bu Lyonel ve Harwin'i at sürerken görmüştük. Ki bu Lyonel'ın yaşlı haliydi. Yani tüm parçalar bize Harwin ve Lyonel'ın Harrenhal'a gittiğini gösteriyor. Bunun bir tuzak olduğunu söyleyebiliriz bence. Çok fazla ihtimal var. Fakat ben bu iki tane olası senaryo üzerine duruyorum. Birisi Viserys, ondan biraz önce bahsettim zaten. Diğeri ise Lars, bu öldürme muhabbetinde. Yani onun da olma ihtimali çok yüksek bence. Hatta bu konuşması bu arkadan gelen fragmanda konuşması Alicent ile olduğu kısımdan değilse bu Harwin ve Lyonel'ı öldürme anında onlara söylediği şeyler olabilir. Çünkü o bir forever deyişi var onun orada. Hani beni direkt zaten o tarafa doğru çekiyor yani, bu şekilde söyleyebilirim. Yani diğer adaylarda hani bu şeyde Lars konusunda Viserys'ten bir tık daha böyle ihtimal veriyorum Lars'a ama ikisinde de çok yakın teoriler olduğunu söylemem lazım. Diğer adaylarda Otto olabilir. Saraya dönmek için mesela alternatif yollar arıyordur ve Lyonel'ı aradan çıkarmak istemiş olabilir. Harwin de onunla beraber gitmiştir yani. Onun haricinde Corlys olabilir. Bu Laenor'un aldatılmasının intikamını almak istemiş olabilir. Ama dediğim gibi bunlar bence biraz daha böyle küçük ihtimaller. Tabi dizide görmek lazım bunları. Şimdi gelelim diğer ölümlere. Ya bu yıl, bu yüz yirmi yıl özellikle en fazla ölüm olduğu, böyle üst kademeden en fazla ölümün olduğu yıl yani bunu söyleyebiliriz. Ya bu kısım da çok ciddi spoiler içeriyor. Hani belki Harwin'in ölümünü bir ihtimal tahmin etmiş olabilirsin ama bunların fragmanının da çıkarılması çok mümkün değil. O yüzden hani burada kapatabilirsiniz, yine aynı şekilde uyarım yapayım ben. Velaryon ölümlerini konuşacağız burada. Önceki fragmanlarda o Laenor'un biriyle kılıç dövüşü yaparken görmüştük. İşte o kişi, o kişi biraz önce de bahsetmiştim. Sevgilisi bu Qarkori ve Laenor muhtemelen burada ölecek. Yani çeşitli iddialar var bu konusunda, böyle o öldürüp kaçıyordu yani Cory. Yani çeşitli iddialar var dizimizde ama bizim biraz da böyle dizimizin açısından bakmak istiyorum buna ki araya da diğer ölümle beraber gireyim. O da Laena olacak. O da hamilelik sırasında ölecek. Ki onu daha fazla istemeyi, izlemeyi isterdim yani, öyle söyleyeyim. Ya eğer Laena Laenor'dan önce ölmüşse, ki kitapta tam tersiydi hatırladığım kadarıyla. Yani Laenor'un ölümünü Daemon'un üzerine bırakabilirler yani. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Eğer Daemon Laena'yı bir trajediyle beraber kaybederse gidip Rhaenyra ile evlenmek için, yani önünü açmak için Laenor'u öldürtmüş olabilir. Yani bunu söyleyebiliriz aslında. Herhalde şöyle bir devam ediyorum. Görsellerim benim bu kadar. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Aşağıya düşüncelerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Artık biliyorsunuz ki hepsini tek tek okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Oradaki dönem muhabbetleri oldukça seviyorum. Bu arada yeni gelen arkadaşlar için hani diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Yani beğenebileceklerinizi en sona arka tarafa eklerim birazdan. Yani keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle hoşça kalın.